Kur'an-ı Kerim, hadis ve fıkıh külliyatı müziği müstakil bir konu olarak ele almamış. Yani ayet-i kerimelerde müziği ifade eden ayetler var ama direkt müzikle alakalı bir ayet yok. Hadis-i şeriflerde, hadis kitaplarının öyle diyelim, külliyat, kütüb-i sitte, kütüb-i tis'anın ana başlıkları içerisinde müzik diye bir başlık yok. Detaylarda bir takım konulara serpiştirilmiş. Fıkıh külliyatında müstakil bir müzik başlığı yok. Alana serpiştirilmiş, ilgili olduğu alanda söz edilmiş. Peki neden böyledir? Allah-u Alem diyerek söyleyelim. Müzik bir amaç değil, bir araçtır. Hayatın yönlendiricisi değil, hayatla birlikte yürüyen bir yan üründür. Bunu şöyle de diyebiliriz. Müzik, medeniyetlerin kimlik kartıdır diye bir söz vardır. Medeniyetlerin kimlik kartı. Yani önce bir medeniyet olur. O medeniyet kendi kimliğini üretir. O kimlik sonradan ortaya çıkar. Dolayısıyla tarihi süreç içerisinde her medeniyet kendi değerlerini ve o değerlere uygun insanları yetiştirdikten sonra kendiliğinden bir süreç içerisinde müzik doğar. O medeniyetin <clears throat> hareket tarzına ve alanına göre de müzik şekil değiştirir.